Dostlar merhaba.
Merhaba.
Merhaba Özcan.
Merhaba abi.
Evet dostlar, yeni bir maceranın başındayız.
Evet.
Sağ olsun Özcan ve Ertuğrul kardeşim arkada şurada arabada.
Arabayı bekliyor.
Jaguar'ın önünde bekliyor. Teşekkür ederim onlara. Beni Adana Havalimanı'na getirdiler. Yeni bir macera başlıyor değil mi <laughs> Özcan? Bakalım macerayı adım adım devam ettirelim. Adana Havalimanı'ndan başlayalım. Sonu nereye gidecek bakalım. Evet dostlar, tekrar teşekkür ederim.
Abi selametle git gel.
Canım sağ olasın, teşekkür ederim.
Bekliyoruz tekrardan.
Teşekkür ederim, sağ olasın.
Videolarımızı devam edeceğiz.
Evet, gelince inşallah balık videolarına devam ederiz. Belki gittiğim yerde de balık videoları da olabilir ha. Evet, görüşürüz bakalım. Birinci adımdan bay bay. Dostlar, yeni durağımız İstanbul Havalimanı Dış Hatlar Terminali. Bu ikinci durağımız. Bakalım üçüncü durakta neresi var?
Mensile sia integrare rimanere seduti con le cinture allacciate fin quando la forza del segnale non verrà spenta. Ad ogni modo, per vostra sicurezza, vi chiediamo di tenere allacciate per tutta la durata del volo.
Arkadaşlar, burası kaldığım apartman dairesi. Burası 1+1. Belmonte apartmanı. Hemen Old Town'da, eski merkezde, şehrin eski merkezinde 1+1 apart kiralık. Çok güzel bir yer. Mutfak, kahve yapabiliyoruz, çay yapabiliyoruz. Her şey var. Kullanılabilecek yemekleri, istediğimiz her şeyi biz burada yapabiliyoruz. Televizyonumuz var, mutfakta masamız var, her şey hazır. Burası banyo ve tuvalet. Gerçekten güzel dizayn edilmiş, temiz. Burası da yatak odası. Double bed. 2 kişilik yatak. Yine burada da televizyon, boy aynası ve hemen balkona çıkıp bakalım. Bu da balkondan manzaramız. Hemen ileride şu sokaktan, bir sonraki sokaktan sağ tarafa döndüğümüzde tiyatrolar var. Evet, mimari olarak çok güzel. Yerleşim yeri olarak çok güzel. Görüyorsunuz her taraf yemyeşil. Her taraf ağaçlar, palmiyeler. Ve Kozan'da olan <laughs> ağaçlarımızdan da var. Her tarafta bunlardan var ve müthiş gölgeleri var her tarafta. Sevdim ben.
I think it was your a relative's friend, Mayor of Palermo.
My relatives?
No. It's a friend of your relatives.
My relatives, friends of the major?
Yeah, I remember like this.
No. Maybe you remember that Paolo Borsellino's brother was a friend, is a friend of the ex-major of Palermo.
Maybe. Hmm. Ah, okay. Okay. Ex-major.
I like it. I liked it before.
This the before the mayor.
Because it was always with immigrants. It was a left side. Ideas were there.
The altar. What you say? Precious stones inside the altar. Purple, blue.
Different stones.
Noi siamo venuti a mangiare il panino quello che non è perché da veniva a studiare, dove perché la preparata
Let's go.
For two brothers.
Hmm.
But this is more beautiful in the external,
Hı hı hı.
and inside it is more simple. Monreale is more beautiful inside because it's full of gold and more simple at the outside.
Hı hı.
Around.
Hı hı. Hı hı.
And it was built in several centuries.
The statues or the all of the complex?
So all the cathedral, because as I say, it started was a mosque, then Norman, then Spanish, then everyone put something else.
All, hı. Hı hı.
So there are several styles in this cathedral.
Yes, I understood.
You are.
Hi.
No, just I have taken. It's a hurma. Hurma. Not palm. Royal Palace.
Te l'ho già spiegato dall'altro lato, le linee grazie. Per qualsiasi cosa diciamo.
With the sound, beautiful violin.
We have several corners.
Evet dostlar, daha önceden bahsettiğimiz gibi Palermo'da iki tane kapı var. Bunlardan bir tanesi de Porta Felice Gate kapısı. Palermo bu iki kapının arasında kurulmuş bir şehir, antik şehir.